Gerek alsata uygun gerekse alıcısına gerçekten muhteşem fırsat bir konudan bahsedeceğim. Buyurun beraber inceleyelim. Bölgemiz Türkbükü, konumuz 1350 metrekare arsa içinde ortak sosyal kullanım alanlarına sahip 4 adet 225 metrekare villa. Ve projenin olduğu yer sahile mesafesi kuş uçuşu sadece 600 metre. Bölge muadillerini incelediğimizde her bir villa için minimum 25 milyon TL rakam diyebiliriz. Maksimumu da bölge koşullarının yine bir tık altını değerlendirerek 35 milyon TL dediğimizde, dolayısıyla bu gayrimenkulümüz 4 adet villadan oluşan bu gayrimenkulümüz minimumda 100 milyon TL, maksimumda 140 milyon TL'lik bir total rakama tekabül ediyor. Bizim bunu maliyetimiz sadece 60 milyon TL ve son dönemlerdeki gerçekten en güzel fırsatlardan bir tanesi. Bunun gibi süper fırsatlardan haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takipte kalın. Bir dahaki süper fırsat videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.